Merhaba sevgili boğalar. Evet, Temmuz ayı yorumları ile beraberiz. Temmuz 2022. <coughs> Biraz sakin bir ay olacağını düşünüyorum. Sizin için de, herkes için de. Yazın herhalde biraz da Covid'den çıkmanın verdiği şeyle herkes bir tatile saldıracak gibi geliyor bana. Çok zor bir ay değil, merak etmeyin o kadar da. Evet, şimdi ayın başında durum nasıl, gökyüzü nasıl? Biraz ayın başında gökyüzü karışık. Neden karışık? Sizin zaten 12. evinizde bir Mars Koç burcunda ayın başında ve Plüto ile olan kare açısı, yani zorlu savaşı, krizi getiriyor. Bu kriz biraz sizin akademik alanınızla ilgili olabilir veya yurt dışı ile ilgili konularınız var ise onlarla ilgili olabilir. Burada bir kriz, burada bir savaş var, bir mücadele var. Ama bu mücadelede çok güçlü değilsiniz sevgili boğalar. O yüzden sizin özellikle güçlü kişilerle veya yabancılarla yaptığınız işlerde enerjinizin yeterli olmayacağını ve bu savaşta birazdan sanki yenileceksiniz gibi düşünebilirsiniz. Hele ayın 1'i 2'si ay Plüto ile karşıt açıda olduğu için sizi de duygusal anlamda da etkileyen zorlu bir süreç olacak. Ama merak etmeyin, hemen sonrasında Mars sizin burcunuza geçtiğinde olay değişmiş olur. Para konularınız gündemde, para kazanmakla beraber bazı hayal kırıklıklarınız, beklediğiniz bazı yatırımlarınızdan beklediğiniz paraların gelmemesi veya alacağınız paraların istediğiniz miktarda olmadığını gösteriyor. Biraz da harcamanız söz konusu olduğu için sizin gibi bir boğa burcunun biraz para konusunda böyle ay ben çok harcıyorum diye endişelendiğini görebiliyorum. Ama merak etmeyin, Venüs burada siz kendi evinde rahat bir konumda, yani sonuçta siz sıfır parasız da kalmıyorsunuz yani. Evet, zaten Uranüs her zaman uzun süredir 2018'den beri sizi değişmek için zorluyor. Bu ayda yine bu hareketine devam edecek. Kariyerinizde zorluyor, sosyal statünüzde, iş hayatınızda sizi zorlayan bir açı içerisinde Satürn-Uranüs zıtlığı. O yüzden şey olarak bakabilirsiniz bunun.
Farklı değerlendirebilirsiniz bunu. Evet, bu daha uzun yıllar burada sizi zorlayacaktır, öyle diyebilirim. Şimdi ayın 5'ine geldiğimizde çok şükür diyeceğiz. Hani bu ayın başındaki bu kavganız, gürültünüz vardı ya, sizin enerjiniz böyle yetmemişti, yenilmiştiniz. Siz hiç sevmezsiniz yenilmeyi. Burada Mars sizin burcunuza geçtiği anda bu konuyu sanki unutacaksınız, bırakacaksınız. Artık tamamen konu kendiniz olacaksınız. Ama tamam bu da geçti işte, bu iş veya aşk neyse sorun burada yabancılarla ilgili olan veya akademik alanla ilgili olan, tamam diyeceksiniz, ben bıraktım bu işi diyeceksiniz ve bu şekilde kendinizi yine güçlü hissedeceksiniz. Ve enerjinizi bu sefer gerçekten daha iyi bir şekilde ortaya koymaya başlıyorsunuz sevgili boğalar. Güçlü bir şekilde enerjinizi ortaya koyuyorsunuz. Evet, gelelim ayın 5'indeki diğer harekete. Burada da Merkür Yengeç Burcu'na geçiyor. Demek ki ayın 5'inden sonra kardeş, kardeş kadar yakınlar, akrabalar, komşular, burada keyifli iletişiminizin olduğu bir alana geliyor. Yani siz, evet siz varsınız ama çevrenizle, yakın çevrenizle beraber. Kimi boğalar da işle ilgili bazı projelerini, belki evlerini taşıyabilirler. Yani biraz sanki işi evden yapmak ya da tatile gitmek, tatilden yapmak gibi süreçlere de geçebilirler. Onu da belirtmek isterim. Evet, arkasından Merkür burada hareket ettikten sonra İkizler Burcu'ndan biraz bu sizin projelerinizde de daha sakin olduğunuzu gösteriyor. Artık o kadar koşturmadığınızı. Sizin biraz daha böyle tatil modunuz gelmiş sevgili boğalar. Öyle söyleyeyim size şeyde. Ayın 13'üne geldiğinde ise ayın 13'ünde bir dolunayımız var. Bu dolunay 21 derece Oğlak Burcu'nda olan bir dolunay şurada oluyor. Ve bu alan sizin kardeşleriniz, akrabalarınızla ilgili bir karar verdiğiniz, onlarla birlikte olduğunuz ve onlarla ilgili özellikle yurt dışında olanlar var ise onlarla ilgili bazı aksiyonların geliştiği ve dikkatinizin orada olduğunu söylüyor bana. Burada Venüs sizin bu sefer Neptün'e yaptığı açıyla biraz para harcama konusunda da sizin dikkat etmeniz gerektiğini, çünkü beklemediğinizden daha fazla harcayabileceğinizi anlatıyor. Allah'tan ayın 18'inde Venüs de hareket ediyor ve Venüs 18'inde Yengeç Burcu'na girdiğinde işte o zaman diyorum ya, böyle keyifli, güzel konuların olduğu, iletişiminizi çok iyi ama daha çok hep aile ve yakın çevre. Bakın burada aşktan meşkten bahsetmiyorum, kusura bakmayın sevgili boğalar. Burada biraz daha yakınlarla olan ilişkiler, akrabalarla olan ilişkilerden bahsediyorum. Bazı projelerinizin sizin tarafınıza geçmesi, belki onları eve taşımak konularından bahsediyorum. Ayın 20'sine geldiğimizde de zaten bu sefer Merkür Aslan Burcu'na geçecek ve Merkür Aslan'a geçtiğinde gene konunuz ev, aile, yuva olacak. Ama burada Merkür Aslan'a geçtiğinde düşüncelerinizi işle ilgili, sosyal statünüzle ilgili duygu ve düşüncelerinizi daha fazla, daha kükreyerek anlatma konumuna geçeceksiniz. Ondan önce bu bir dedikodu şeklinde kendi iç çekişmenizken bunu daha dışa vurabileceksiniz sevgili boğalar. Gelelim ayın 28'ine. Evet, ayın 28'inde, evet, gelelim ayın 28'ine. Ayın 28'inde bir yeni ay var. O da Aslan Burcu'nda. Bu da yuva ile ilgili bazı kararların verildiğini söylüyor. Bazı yeniliklerin, yeni bir ev olabilir, evle ilgili verilen yeni bir karar olabilir. Bu Aslan'ın 5 derecesinde olacak ve asıl enteresan olan sizin için önemli bir tarih arkadaşlar. Ayın 19'undan Ağustos'un ilk haftasına kadar, öyle söyleyeyim size. Bakın, Uranüs ve Kuzey Ay düğümünün sizin burcunuzda bir arada olması ve biraz da Merkür'den sert açı alması ve biraz da Satürn'den sert açı alması ve Mars'ın da burada olması ayın 19 Temmuz'la Ağustos'un ilk haftası çok kadersel bazı olaylar yaşayacağınızı ve işte sizin 2026'da varacağınız noktaya sizi götürecek olan olaylar, kişiler, şirketlerle karşılaşabileceğinizi, tanışabileceğinizi anlatıyor. O yüzden buna da ne yapıyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz. Sizin için çok çok önemli bir süreç. Çünkü Kuzey Ay düğümü sizin burcunuzda nereye gitmeniz gerektiğini, kendinizi bulmanız gerektiğini anlatıyor. <coughs> Ve o kadar kadersel, ani ve sürpriz bir gelişme yaşayacaksınız ki bir anda ya da bir haber alacaksınız ki ya da biriyle tanışacaksınız ki bir anda sanki hayatınız bambaşka bir yöne doğru gidecek. Size geleceğinizin işaretlerini verecek, öyle söyleyeyim. Ne demek bilmiyorum. Tam o sıralar hayatınıza yeni giren şeyleri gözlemlemenizi isterim. Aslında burada söylemek istediğim, size bütün olarak söylemek istediğim, sevgili boğalar, rahat bir ay olmakla beraber ayın sonu sizin için çok farklı olacak. O yüzden dikkatli olun, dinleyin, gözlemleyin. Orası sizin için çok bilgi alma noktası olacaktır. Yolunuz açık, keyifli olsun. Sevgiler.